Merhabalar Atlanta'dan. Evet, şahsen ben de 1,5 yıl olacak herhalde. 1,5 yıldır bu ürünleri neredeyse her gün kullanıyorum. Ailece kullanıyoruz. Gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Amerika'da senin de bahsettiğin gibi evet üçlü şekilde Happy Juice adı altında, Mutluluk Meyve Suyu adı altında üç ürün şeklinde kullanıyoruz. İlkini geçtiğimiz ay çok güzel lansmanı yapıldı ülkemizde. Enerji Plus adı altında. E, yani baktığımızda o ürün evet metabolizmayı, mental akışı ve fiziksel enerjiyi temelde arttırmaya yönelik oluşturulmuş bir üründü. Bu ikinci ürünümüz Amare Edge. Amare Edge tamamen modu, motivasyonu ve metabolizmayı düzeltmeye yönelik geliyor. Önümüzdeki ayda sanırım Mentabiotics girişi lansmanı yapılacak. Ve üç ürünü de sizler de birlikte kullanabileceksiniz. Ayrı ayrı da çok güzel etkileri var ama sinerjik etkiyle de üçünün birlikte kullanımı da oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. Evet, teşekkür ederim tekrar. Biraz kendimden bahsedeyim. Beni tanımayan kişiler olabilir. Doçent Doktor Kayhan Bolelli. Çok uzun yıllar Ankara Üniversitesi Eczacı Fakültesi'nde görev yaptım. Geçtiğimiz sene itibariyle görevimi sonlandırdım. Ama bundan 5 yıl önce de Atlanta Mercer Üniversitesi'nde araştırmalarıma başlamıştım. Aktif olarak araştırmalarıma halihazırda Atlanta'da devam ediyorum. Bundan 4 yıl önce kurmuş olduğum şirketim üzerinden de, laboratuvarım üzerinden de bilimsel çalışmaları devam ettiriyorum. Yaklaşık 2004 yılından beri bilgisayar destekli ilaç tasarımı ile özellikle kanser üzerine çalışmalarımı sürdürüyorum. 2006 yılından beri de doğru beslenmeyle ilgileniyorum. Birçok sosyal bilimsel platformda üyeliklerim bulunmakta. Bunların bazılarının Türkiye elçiliklerini de yürütmekteyim. Bir patentim var, 5 bilimsel kitabım var. Yaklaşık 40'a yakın yayın, 150'ye yakın da bildirim bulunmakta. 13 tane bilimsel dünya genelinde bilimsel dergide editörlük, editör yardımcılığı, yayın hakem kurulu üyeliklerimi de yerine getirmekteyim. Evet, konumuza dönecek olacaksak şöyle bir geçiş yapayım. Evet, görüyorsunuz çok güzel kırmızı bir ambalajda karşımıza gelmiş. İçerik olarak mango yaprağı, yağ palmiyesi, mangosten ve kalsiyum tuzu şeklinde kalsiyum Pantotenat, yani B5 vitamini olarak bildiğimiz içeriği içerisinde barındırıyor. Baktığımızda yoğun motivasyon gerektiren işleri rahatça yapmak, günü kolaylıkla tamamlamak isteyen kişiler için çok başarılı bir şekilde formülize edildiğini söyleyebilirim. İçerisindeki Amerika formundan farklı olarak açıkçası B5 vitamini çok önemli yer kaplıyor. Normal hani karbonhidrat, yağ ve proteinden hücresel enerji oluşum metabolizmasında katkısı var temelde. Yani yorgunluğun, bitkinliğin temelde azalmasını sağlamış oluyor. Yani steroid hormonları, D vitamini veya bazı sinir ileticilerinin normal sentezini ve metabolizmasında yer alıyor. O yüzden gerçekten önemli bir vitamindir B5 vitamini. Evet, EDGE ürünü aradığın motivasyon sloganıyla ülkemizde yer alacak. Şöyle içeriklerine baktığımızda içindeki etken maddelere izomalto oligosakkaritleri görüyoruz. Bunlar sindirime dirençli özelliğiyle yani kısa zincirli karbonhidrat karışımıdır. Temelde çok önemli yer kaplıyor burada. Nişasta üzerinden enzimatik mekanizmayla sentezi mümkündür. Yani burada prebiyotik manada etkinliğinin olduğunu göreceksiniz. İçerisinde mango yaprağı yani Mangifera indica bitkisinden elde edilen yapraklarının ekstraktları söz konusu. Mangostana, bu da Garcinia mangostana meyveleri içerisinde var. Yağ palmiyesi, bu da Elaeis guineensis. Bunun meyvelerinin özellikle mezokarp kısmından çıkarılan ekstre olarak bulunuyor. Ve B5 vitamini içerisinde bulgun. Yani günlük kullanımda da 4 ila 7 miligram vücudumuza girmesi gereken ve burada da 4 miligramını bu üründen alabildiğimiz vitamin. Evet, şimdi burada 3 tane patentli içerik yer alıyor. Özellikle meyve karışımları açısından tatlandırıcı olarak stevia kullanılmış ve bu üçü bir araya getirilmiş ve karpuz ve mango tadıyla bulunuyor. Açıkçası Türkiye'de çok daha leziz bir tat olduğunu düşünüyorum. Henüz ben de tadına <laughs> bakmadım. Amerika'da karpuz ve mango ayrı ayrı bulunmakta. Orada birleştirilmiş durumda ve eminim ki çok güzeldir tadı. Dünyanın farklı noktalarından seçilen 3 benzersiz bitki burada. Mango yaprağı ekstresi, mangostana ve palmiye meyvesi ilk kez bir araya getirilmiş sinerjik etki oluşturmuş durumda. Ürünü sıfır kalori olarak görüyoruz. Bu da çok çok önemli. Doğal olarak meyveden gelen şeker içerisinde barındırıyor. Ekstra rafineri bir şeker içerisine ilave edilmiş değil.
Tatlandırıcı olarak zaten stevia kullanılmış durumda. Kafein içermiyor, glutensiz, laktozsuz ve vegan kullanım açısından önemli diye vurgulayabiliriz. Evet, şöyle bir içerikleri detaylandıracak olursak eğer, mango yaprağı ekstresi olduğundan bahsetmiştik. Mangostana olduğundan ve palmiye meyvesinin ekstresinin olduğundan, ayrıca kalsiyum formunda kalsiyum pantotenat olduğundan bahsetmiştik içerisinde. Şimdi mango yaprağı ekstresinin açıkçası çok fazla bilimsel çalışma üzerinde yapılıyor. Hala da yapılan çok fazla çalışma var. Özellikle Mangifera indica türünden elde ediliyor mangonun. Dünya genelinde birçok mango türü bulunmakta. Bu özellikle Hindistan bölgesinde yetişen bir tür. Yani kendisi çekirdeği ve yaprakları sağlıklı yaşamda faydalı, zihinsel bütünlüğü destekleyici etkileri mevcut. Zaten bu nedenle tercih edilmiş. Mango yapraklarıyla çay, maske, macun, toz, karışımlar şeklinde gıda takviyeleri elde ediliyor halihazırda. Yine mango yapraklarının hastalığa karşı koruyabilen, vücuttaki iltihapla savaşabilen içerikleri, özellikle terpenoidler ve polifenoller açısından zengin. Özellikle bu antiinflamatuar etkisi sebebiyle beyin sağlığını koruyabilme üzerinde de birçok çalışmada yapılmakta. Evet, vücuttaki yağ seviyelerini düşürebiliyor. Bazı çalışmalarda yağ metabolizmasını düzenlemeye yardımcı olabileceği ve yağ artışına, obeziteye karşı koruyabileceği belirlenmiş durumda. Sağlıklı cildi destekliyor. Antioksidan içeriği oldukça zengin. Bu nedenle cilt yaşlanmasını belirgin bir şekilde azaltabiliyor. Birçok çalışma halen devam etmekte bununla ilgili. Yine saçımıza faydası söz konusu. Saç büyümesini desteklediği biliniyor ve bazı saç ürünlerinde de biz mango yaprağı ekstresini kullanıldığını görüyoruz. Evet, diğer bir meyvemiz mangostana içerisindeki. Bu Güneydoğu Asya'ya özgü bir meyve aslında. Garcinia mangostana bitkisi. Tanrıların meyvesi veya meyvelerin kraliçesi olarak da bilinmekte. Yüksek oranda antioksidan kapasiteye sahip vitaminler yanı sıra özellikle ksanton olarak bildiğimiz antioksidan bileşikler içerisinde mevcut. Bu ksantonlar dahil olmak üzere polifenol yapıları, polifenoller, kateşinler, polisakkarit, tanen, reçine, karbonhidratlar, glikoz ve fruktozlar. Yine B1, B2, B3, B5, B6 ve B9, B vitamin kompleksi içerisinde bulunuyor. C vitaminleri, kalsiyum, fosfor, Potasyum, demir, magnezyum, manganez, sodyum, çinko gibi mineralleri de içerisinde bulunduran bir meyve. Hayvan çalışmaları aslında mangostin ekstratlarının böbrekleri koruyabildiğini ve uygun böbrek yapısını ve fonksiyonunu korumaya yardımcı olabildiğini de göstermekte bize. Çeşitli çalışmalar yine ksantanların antioksidan aktivitesinin vücutta antiinflamatuar, antikanser, yaşlanma karşıtı ve antibiyotik, antidiyabetik etkilerini de arttırmaya yönelik hareket ettiğini göstermekte. Diğer bir meyve yağ palmiyesi. Bu Elaeis guineensis. Bu çoğunlukla Batı Afrika sahillerinde yetişiyor. Tabii şu anda günümüzde Malezya, Endonezya tarafında da o subtropik bölgede de büyük ormanları oluşmuş durumda. Bu tropik bölgelerin egzotik meyveler arasında yer alıyor aslında. Hepimizin bildiği bir hurma vardır bizim ülkemizde de biliyorsunuz. Aslında aynı familyadan gelir ama yağ palmiyesinin meyvesi biraz daha sert bir, biraz daha çok az bir farklılık da içermekte. Yine etli meyvesi, tatlı meyvesi var. Parlak sarımsı, turuncu renkli ve dut büyüklüğünde yapısıyla tanınıyor. İnce kabuğunun altında tatlı ve sulu bir kısım, yani mezokarpı denilen kısım, özellikle bunun yağı çıkarılarak kullanılıyor. Genellikle taze tüketiliyor ya da çok fazla meyve sularına, soslara, takviye edici gıdalara ve birçok tarifte biz bunu görebiliyoruz. Özellikle A vitamini ve C vitamini açısından zengin ve potasyum açısından zengin. Ayrıca antioksidan özelliğe sahip. Bu nedenle vücudun işte serbest radikallerin zararlı etkilerinden de koruyabiliyor. Özellikle biz bu palmiye yağını A vitamini eksikliğinde, kanseri, beyin hastalıklarını, yaşlanmayı önlemeye yönelik kullanıldığını görüyoruz ve ayrıca sıtma, yüksek tansiyonu, yüksek kolesterolü veya siyanür zehirlenmesinde bile tedavi edici etkisi olduğunu biliyoruz. Yani sağlık faydaları dikkat çekiyor açıkçası. Bağışıklık sisteminin desteklenmesinden cilt sağlığının korunmasına kadar birçok vücutta etkinliği mevcut. Sindirim sistemini sağlığını da destekliyor. Sindirim sorununu azaltabiliyor veya kilo kontrolüne destek sağlayabiliyor. Palmiye meyvesi yalnızca sağlık faydası da değil, aynı zamanda kozmetik ve kişisel bakım ürünlerinde de kullanılan yağların yapısında bulunuyor. Ve bu şekilde cilt ve saç bakımında nemlendirici, besleyici özelliği mevcut. Aynı zamanda bu tropikal meyve yani lezzetiyle ve taze tüketilirken az önce de bahsettiğim gibi birçok hazır gıdanın içerisinde de yer alıyor. Bu meyvenin açıkçası işlenmesi, ticareti sürdürülebilir ve çevre dostu yöntemlerle gerçekleştirilmeli. Bundan dolayı dünya genelinde oluşturulmuş bir örgüt de var zaten. Ve bu örgüt yani üretiminden tüketimine kadar kontrolünü sağlıyor. Bizim firmamız da bu örgütün sertifikasını da bulundurmakta. Bazı yanlış bilinen bilgiler olduğunu düşünüyorum. Orada bunu da açıklamak istiyorum. Özellikle palmiye, yağ palmiyesi, palm yağına karşı oluşturulan bazı yanlış bilgiler olduğunu düşünüyorum. Ya da eksik bilgiler olduğunu düşünüyorum. İçerisinde temelde evet birçok yağ asidi bulunmakta. En fazla da iki şekilde yağı çıkarılıyor. Laurik asit, miristik asit ve palmitik asit içerisinde çok fazla oranda var. Zaten laurik asit ve temelde laurik asit bizim orta zincirli yağ asitleri dediğimiz familyada, yani bu Fit 20 ürünümüzde veya Origin ürünümüzün içerisinde de mevcut aslında. Bu açıdan kilo kontrolü sağlamada da etkinliği göz önüne almak lazım. Ama özellikle palmitik asit 16 karbonlu ve uzun zincirli bir yağ asididir. Ve bu özellikle yüksek ısıya maruz bırakıldığında o gliserol bağların kopmasıyla oluşan moleküller kanserojenik etkiye neden olduğundan dolayı aslında uzak durulduğu düşünülüyor. Bundan dolayı şimdi buradaki ürünün içerisinde özellikle soğuk sıkım şeklinde bizim karşımıza geldiğinden dolayı böyle bir durum söz konusu değildir. Tamamen sağlık tarafından biz bu ürünün içerisinde bulunmasını destekliyoruz. Bu nedenle de çok gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün olacak. Buna da açıklık getirdiğimize göre özellikle içerisinde son B5 vitaminden özellikle bahsetmek istiyorum. Bu <clears throat> pantotenik asit diye bildiğimiz aslında bir molekül. Hem hayvansal hem de bitkisel kaynaklarda bulunabildiğinden dolayı Grekçe'de aslında her yerden anlamına gelen pantoten kelimesinden köken almış ve vücutta depolanmayan, suda eriyen bir vitamin, B vitamini çeşidi. Hücresel enerji üretimi ve özellikle protein, karbonhidrat ve yağların sentezi, parçalanması ve için gerekli olan koenzim A'yı sentezlemek için bizim için önem taşıyor. Yani kısacası aslında yediğimiz gıdaların enerjiye dönüşmesi için gerekli. Ayrıca cilt sağlığını destekliyor. Bu nedenle yara iyileşmesini hızlandırıyor ve akne oluşumunu da azaltabiliyor. Ayrıca bu vitaminin yani insan bağırsak florası tarafından temelde sentezlendiğinden dolayı eksikliğine pek fazla rastlanmıyor, pek sık rastlanmıyor. Ama ancak eksikliği durumunda deride yaralar, saç dökülmeleri, sinir sistemi bozuklukları, yorgunluk, baş ağrısı, sindirim sistemi bozuklukları gibi belirtiler de vücudumuzda görülebilir.
Ayrıca <clears throat> burada biraz daha şöyle toparlayacak olursak, evet, normal enerji oluşum metabolizmasında katkı sağlıyor pantotenik asit. Steroid hormonlarının, D vitamininin ve bazı sinir iletimlerinin normal sentezi ve metabolizmasına katkı sağlıyor. Evet, temelde yorgunluğu, bitkinliğin azalmasını sağlıyor. Ayrıca kan hücrelerinin üretiminde de destek sağlıyor. Bu nedenle çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Evet, nasıl kullanacağız peki biz bu ürünü? En başta bahsedildiği üzere de stick şeklinde bizim ülkemizde bulunacak. Bu gün boyu tüketilebilir. Bunun için hani bir saat sınırlaması vesaire söz konusu olmayacaktır ama mesela sabaha iyi başlamak istediğimizde sabahları kullanabilir veya egzersiz sırasında, çünkü egzersiz sırasında vücut ekstra bir enerji üretimine girdiğinden dolayı B5 vitamin depolarında oluşan açığı kapatmak amacıyla veya günün geri kalanında motivasyonumuzu desteklemek amacıyla bir suya, bir smoothie içerisine veya sevdiğiniz bir içeceğin içerisine karıştırarak tüketebiliriz. Ayrıca sinerjik etkiyi arttırmak açısından kullanabileceğimiz ürünlerimizle birlikte karıştırarak kullanabiliriz. Enerji Plus'la birlikte veya önümüzdeki ay gelecek olan Mentobiotics'le birlikte üçlü olarak kullanımda oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. Bir kutu içerisinde 30 stick bulunuyor. Yani bir aylık gidiyor. Toz formunda birçok şeyle rahat karıştırılabilir durumda. Kolay suda çözülebilir özelliği var. Aşırı tüketimi laksatif etki yaratabilir. Buna dikkat etmek lazım. Tekrarlayacak olursak aslında sıfır kalori. Bu çok önemli. Doğal olarak içerisinde meyveden gelen şeker bulunuyor. Kafein, gluten, laktoz içermiyor. Ve vegan beslenme noktasında kullanılabilecek bir ürün. Evet, bazı <clears throat> aklınıza gelebilecek soruları da buradan yanıtlamak isterim. Az önce konuştuğumuz üzere nasıl ve ne zaman kullanmalıyım noktasında gün boyu her saat tercih edilebilir kullanım olarak. Özellikle sabahları kullanmak mümkün olabilir. Sabah iyi başlamak isteği açısından. Veya öğle zamanında mesela hani günlük enerjimizi tap yapmasını istediğimiz zamanda çok etkinliği yüksek olacaktır. Veya bahsettiğimiz gibi bir egzersiz yapıyorsak sonuçta B5 vitamin depolarında oluşacak açığı kapatmak amacıyla ve tabii temelde motivasyonumuzu, modumuzu ve metabolizmamızı düzene sokacak şekilde yine suya, smoothie'ye veya herhangi bir sevdiğimiz içeceğin içerisine karıştırarak tüketebiliriz. Az önce bahsettik, vegan mı? Evet. Şekersiz mi? İçinden gelen yani doğal meyve şekeri bulunmakta. Tatlandırma amaçlı da stevia kullanılmıştır. Biliyorsunuz bu stevia Stevia rebaudiana bitkilerinin yaprakları toz haline getirilerek elde edilen ve normal şekere göre 150-200 kat daha fazla etkinliği olan ve çok az miktarla bile güzel bir tat verebilen bir yapısı var. Yine sıfır kaloridir stevia'da zaten. Glutensiz mi? Evet, glutensiz. Hamileysek veya emziriyorsak kullanabilir miyiz? Açıkçası bileşenler bu grup insanlarda özel olarak incelenmediğinden dolayı kullanmadan önce herhangi bir sağlık profesyonele danışmanızı öneriyoruz. Diğer ürünlerde de olduğu gibi. Çocuklar EDGE'i kullanabilir mi? Açıkçası EDGE ürünü çocuklarımızı ulaşamayacağı yerlerde saklamamız gerekiyor. Yönetmelik gereği biliyorsunuz bu şekilde belirtilmek zorunda. 11 yaş üstü için üretilmiştir. Tabii ki gerektiği durumlarda bir sağlık profesyoneliyle yine temasa geçerek kullanım bilgisi alınabilir. Reçeteli ilaç kullanırken EDGE'i kullanabilir miyiz? Yine bu ürün içerikleri, bileşenleri ilaçlarla bilinen herhangi bir etkileşimi olmadığından dolayı standart uygulama olarak kullanmadan önce yine daima bir sağlık profesyoneli danışmanızı tavsiye ediyoruz. Sonuç olarak bu anlattığım bilgiler ve daha fazlasını amareturkiye.com web sayfasından sizler de alabilirsiniz. Buradaki QR kodla da Amare EDGE broşürünüzü isterseniz indirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani benim anlatacaklarım bunlar.